Efendim günaydın, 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 günaydın. Sakin olalım vatandaş, sakin olun. Bugün pazartesi diye, yaz ayı geldi diye biz hala niçin işe gidiyoruz diye dertlenmeyelim. Al Pascal'la ben de hafta sonu atladık. Efendim gittik Bodrum'a. Ne oldu? Ha, ne oldu?
İş, para harcadık.
Tabii efendim tatil dediğin nedir yani? Bütün gün plajda yattık, akşam yatlarla gezdik. Güneş batarken yemek yedik falan efendim nedir yani? Kulüplerde sürttük, ne oldu? Ne oldu?
Hiç, hep aynı.
Tabii 65 yaşında İngiliz teyze turistler Pascal Disco'da ortaya alıp çok affedersin çengi gibi oynattılar ya.
Abi, taciz üstüne taciz.
Tabii şu gördüğün Yunan heykeli gibi Pascal'ı sen dans pistinde bir göreceksin dinleyici. Onlar nasıl bir hareketle artık, ne biçim bir duruşla, ne biçim bir kıvrım.
Evet, elektrik bu ya, bilmiyor musun? Hoşlarına gidiyor.
Pascal 89'dan beri elektrik bugi yapan olmadı lan dünyada.
Heh. Aa Kadir, elektrik bu iyidir.
Ya iyidir de genç nesil bilmez Pascal. Bu elektrik bugi falan bunlar 80'lerdeki bir takım dans hareketleri. YouTube'dan falan bakın. Comanchero yılları. Comanchero. Oo Comanchero. Sen bilmezsin Pascal. Sen de gençsin daha ya. Ondan sonra bunlar acayip gençliğimize heba etti bunlar Pascal.
Kadir, ben bir de var ya, felaket helikopter yaparım. Helikopter hareketi.
Pascal'ın helikopter hareketi dediği yani böyle kafanın üstüne dinelip bacakları helikopter pervanesi gibi açıyorsun, fiti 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 dönüyorsun ondan sonracıma.
Heh. Evet, kızların var ya, aklını alırdı.
Demek ki 80'lerde dünyaya uzaydan bir mikrop falan düştü ya. Yani komple kafalar gitti abi. Neyse efendim 2015'teyiz. İyidir Pascal, 2015 ben memnunum. Sen memnun musun kardeşim?
Abi yaşlandım ya, öyle hissediyorum.
Sen mi yaşlısın Pascal?
Nerede o eski Pascal? Dururdum ya.
Ya bırak sen o diskolarda 65 plus İngiliz teyzelerle Coco Jumbo yaparken, tren dansı yaparken yaşlıydım demiyordun ama.
Abi harbi ya, o neydi ya?
Dua et çektikleri resimleri internete koymasınlar. En son iki tanesi at gibi sırtına aldın. O gümbet yokuşunda aşağı gidiyordun ya.
Abi hatırlamıyorum. Hiç hatırlamıyorum.
Yani diyeceğim biz eğlendik de ne oldu? Biz Dolce Vita yaptık, Carpe Diem yaptık da ne oldu? Aha geldik yine mesainin başındayız.
Ya vatandaş, sizden iyisi yok ya.
Hiç merak etmeyin efendim. Hafta sonu bünyede biriken negatifi, bir ifrazatı ne varsa artık biz onu çok çok emip pozitifi de dazır dazır vereceğiz. Cirlop gibi edecek, işe öyle gönderecek.
Misyonumuz bu. Sorumluluğumuza müdrik insanlarız. Öyle mi Pascal?
Evet.
Hazır mıyız Pascal?
Hazırız.
Verelim Twitter adresimizi.
Pascal Askışgi Kadir.
Pascal Altçizgi Kadir Twitter adresimiz. Bize yazın, çizin, ileri geri konuşun, kızın, sevin. Her türlü yani hırsınızı bizden çıkarın efendim.
Evet. Yıprattın bizi.
Patrona mı kızdın, eşine mi küstün, öğretmene mi kafan bozuldu, alacağını mı tahsil edemedin, alacaklıdan fırça mı yedin, trafikte biri canını mı sıktı? Çıkar hırsını bizden ya. Al Pascal'ı, attım önüne, didikle, kendime atıyorum, beni didikle efendim.
Yıprat beni ya vatandaş.
Tabii tabii başladık. Herkesin işi gücü rast gelsin. Tabancasından ses gelsin efendim. Güzel bir hafta olsun inşallah. Hayırlı işler, bol gülüşler olsun efendim. Bu arada Pascal Instagram adresi neydi can benim?
P numara 21.
P Nurma 21. Pascal'ın Instagram adresi. Benimki de Kadir Çöpdemir.
Çöpdemir.
Kadir Çöpdemir. Hadi başlıyoruz.
Aragaz.
Gazınızı alan tek program.
Aragaz.
Pascal.
Kadir'cim.
Ya yine o an geldi be.
Hangi?
Hani o denizlerin kopardığı, benizlerin sarardığı, duyguların tosardığı, narkoz yemiş fil gibi kafa bir dünya dolaştığımız, duygu içinde, his içinde, mısra içinde boğulduğumuz o büyülü an. Şiir style. Evet, şairimizin adı Mehmet Kuzdağ, emekli öğretmen. Sevdim Seni Sezen adlı bir şiiri var.
Sezen Aksu mu?
Sanmıyorum baba, bu başka bir Sezen sanki. Bu arada Pascal, kalıbının adamı değil misin açık söyleyeyim hacım.
Ayırdır baba.
Geçen sene Aragaz'da iki kere muhterem Sezen Aksu'ya evlenme teklif ettin.
Ne oldu?
Kadın muhatap bile olmadı ya.
Kim kaybetti? He? Ben Keripulum oğlum.
Bak çağrımızı yineliyoruz. Tabi Sezen Hanım şu an bir gönül ilişkiniz yoksa, varsa ikiniz de affediniz. Hem beyefendiden hem sizden, ama yoksa yani gönül boşsa Sezen Hanım bakın Sayın Aksu bak oğlumuz Pascal kendisi Afro-Fransız aygır gibi nah böyle yani insanlık bakımından çok gelişmiş.
Bir düşün ya.
Efendim anlatmama gerek yok. Zaten mal kendini gösteriyor efendim.
O ne demek be?
Oğlum gaz veriyorum işte, güçlü kuvvetli diyorum, aslan gibi diyorum.
Ah, onu da. Bilirim.
Sonra bunun böyle heybetli durduğuna bakmayın, bu azıyor, masrafı yok. Bunun eline cipsini birasını ver, PlayStation'ını ver, bir hafta gıkını çıkarmaz bu. Sonra Fransızdır bu, yemekten anlar, güzel giyinir efendim.
Allah için bak. İyi günler.
Yanımda çalışır, sigortalı işi var bunun ya. Sezen bu yaşta böyle kısmet. Ne bileyim her kadına nasip olmayan bir şey. Pascal sizi tahtı nikahına almak istiyor, sizden hala tık yok ya.
Kadir tamam lan. Ciddi sanacak.
Gerizekalı sen bir sus, Kandilli'de yalısı var la kadının. Allah Allah, ben de yanına geçeceğim, yalıya çökeceğiz. Yoksa Sezen Hanım umurumuzdan bize ne ya? Yalnız biz oğlumuzu iş güveysi vermek istiyoruz Sezen Hanım. Ha, evlenince sizin evde çökecek, yani oturmak istiyor, evet.
Evet.
Ha. Ya bir düşünün, nikahta keramet var yani.
Seferoğlu gibi.
Şimdi hoşlanmamış olabilirsin. Nikah altına girince bir sıcaklık olur, bir ısınma olur. Yani bu hayat yalnız geçmez efendim, değil mi? Ben oğlumuza kefilim efendim.
Ya Kadir, şiir dedin. Nereye girdik?
Ya neyse, evet efendim. Ya Mehmet Kuzdağ'ın Sezen adlı şiiri.
Eh.
Seni sevdim güzel Sezen. Varsa eğer seni ezen, iflah etmem onu inan, ederim ben uyur gezen.
Ne alaka?
Anlamadım abi. <laughs> Sorgulamazsak Pascal daha hızlı ilerleriz.
Tamam.
Unutmadım o ağacı. Her derdim var bir ilacı. Sevgimizde olmaz acı. <laughs> Yeter ki sen sev beni hacı. Yani orada bir kafiye uydurma telaşı.
Evet.
Evet. Sevdiğimsin sezensin. Kapı kapı gezensin. Yayaları ezensin. Havalar ısınmadı gitti demiş lan bu.
Kadir, ben anlamıyorum ya.
Ha. Abi ben anlıyor muyum ki bu saçmalık anlaşılabilir bir şey mi? Olsun peki. Güzel güzel anlaşalım. Gece gündüz kaynaşalım. Flört edip oynaşalım. Terbiyesizlik edenden hiç hoşlanmam demiş ya.
Hayda.
Abi. Yani ya adam bizimle dalga geçiyor değil mi? Peki.
Kafayı.
Sevdiğimiz olsun destan. Diktiririm sana fistan. Kimdi senin ustan? Arabanın marşpiyelini sürttün.
Abi dur artık. Kadir tamam.
Abicim adam yazmış ya. Yarımı keselim ya.
Ve ben de ne alamıyorum ya.
Abi aslında iyi yazmış. Bak son satırları tutturamıyor ya.
Cahiller, ona yabancılaşma efekti denir.
Oo Dilber hocam hoş geldiniz.
Dilberim nasılsın?
Ay çok mersi, anşante, kara panter sen nasılsın? Yürüyen abonos.
İyiyim Dilberim.
Dilber diyen dillerini marine eder öyle yerim seni.
<clears throat> Dilber hocam. Biz de şiir okuyorduk, üstüne geldiniz. Acaba siz de bir şiir okur musunuz hocam?
Bu sefer ben Fransızca bir şiir okusam.
Aa, oku oku. Çok merak ettim.
Ay bak Fransızca dedim, yine heyecan bastı. Kıl diplerimden ter boşandı. Bak Pascal, bak Allah için bak getir şu elini kalbime koy, nasıl pırpır ediyor.
Evet, egzozu patlak motosiklet gibi.
Hocam bu saçmalığı bir kenara bıraksak da sizden Fransızca bir şiir mi alsak acaba?
E tamam canım, geliyor yani, sen de çok sinameki oldun Kadir yani.
Ave des pelonda seyö telosen ko. Le petit enfant etc. Peur de pleurant dans le priat. Volume tenet avuzine maison de paren. Volumen ön kunkü ve piros avereta de dien. Nasıl buldunuz?
Bravo.
Beni Pascal'ın Fransızcası kadar heyecanlandırmadı hocam.
Yaşın ilerledi, sen öyle hemen heyecanlanmazsın, normaldir yani.
Neyse hocam tamam, devam ederiz. Efendim şiir göndermek isteyen dinleyicilerimiz olabilir. aragaz@metrofm.com.tr adresine göndersinler. Pascal'cığım Twitter adresimizi de ver paşam.
Dilber Hoca versin.
Vereyim, Pascal altında Kadir.
Hocam bize cahil diyorsun ama şunu hala öğrenemediniz. Pascal altında Kadir ne demek efendim? Pascal altında şiir de değil yani. Pascal alt çizgi Kadir efendim.
Fettanım ben, Fettan. <laughs>
Aa.
Aragaz.
Zeki, çevik, ahlaksız program.
Aragaz.
Ferrari ile boru taşıdı. Elazığ'da babasını kırmayan bir kişi Ferrari marka lüks otomobiliyle boru taşıdı. 33 yaşındaki iş adamı Faruk Yıldırım Almanya'dan memleketi Elazığ'a Ferrari'siyle geldi. Tatilini geçirdiği Elazığ'da Ferrari ile 3 metrelik su borusunu taşırken fotoğraflanıp sosyal medyaya atılması ilgi odağı oldu. İş adamı Yıldırım babasının istediği boruyu taşırken bir kişinin arkadan fotoğrafını çekerek sosyal medyada paylaşmasının kendisinin birçok kişinin aradığını söyledi. İşin içinde baba olunca dünyalara değişmem. Buradan bütün genç kardeşlerime söylüyorum, bazı değerler vardı ki parayla alınmaz, paha biçilmez. İşin içinde baba olunca kralını tanımam. Çok güzel abi, çok doğru.
Nereye sokmuş abi?
Bağlamıştır abi, nereye sokacak? Ferrari'de sokacak bir yer mi var?
Öyle mi?
Yani şöyle kapılara bağlar abi.
Nereye bağlı? Yok be Kadir.
Nereye bağlayacak abi? Boruyu ne? 3 metre.
Camdan sokar, diker.
3 metre boruyu. Abi fotoğrafa bakmak lazım.
Bunu dedin ya.
Öyle bir yapılır ya.
Bak bakayım, bak bakayım.
Bilmiyorum.
Ah, al işte. Camdan sokmuş.
Ne bileyim ben. Yalnız böyle bir şey söyleyeyim. Bak burada önemli olan adamın söylediği. Hakikaten benim babam rahmetli ama anacığım dedi ki böyle böyle bir şey yap dedi. Yapmayan sizdir lan. Yeter ki anam emretsin.
Yap tabii lan.
Yemişim Ferrari'yi, yemişim şeyi, Maserati'yi yemişim.
Ah.
Anamdan daha mı kıymetli?
Evet.
Değil mi abi? Sen de yaparsın.
Kesin.
Bak bu da çok anacıdır. Günde 2 posta anasıyla konuşur bu ha.
Evet. Konuşuyorum.
Evet bu böyle şey gibi gözükür. Kaplan gibi gözükür ama anasıyla kedi gibi konuşuyor.
Anam anam. Annem için.
İki defa diyorum size.
<laughs>
Her gün rapor veriyor lavuk annesine. Böyle yaptık şöyle yaptık diye ya. Büyük annecidir bu da ya. Onun için helal olsun kardeşimize. Babasında yalnız bir şey söyleyeceğim. Almanya'dan Elazığ'a Ferrari ile gelmek de pek bir havalı değil mi?
Hı? Evet ya. <laughs> Kadir yürür be.
Ha? Yorar ama Elazığ'ın da kralı olursun hacı.
Değil mi?
Tabii.
Ay.
Yine de yorucu abi. Ben vallahi artık 3 saat 4 saat araba kullanınca bile yoruluyorum yani.
Bir de onda sert ya.
Tabii abi, koltuk sert, direksiyon sert, her şey sert, doğru diyorsun.
Evet, her şey sert, evet.
Aragaz.
Aragaz babasını bile tanımaz.
Pascal.
Yes sir.
Abi dinleyici sorusu var.
Hemen abi.
Pascal Altçizgi Kadir Twitter adresimiz. Bütün sorularınızı efendim bize yazın, çözelim. Yani sırf bize değil efendim. Dilber Kortaylı'ya, Büyük Başkan Sen Thunderbolt'a, Trafikçi Haydar'a, ne bileyim ona buna kime soru soracaksanız biz iletiriz, çözeriz değil mi?
Evet. Çözeriz. İşimiz bu.
Soruyu Tunç yollamış. Abiler, kız arkadaşım bir tane Saint Bernard köpeği var.
Heh.
Onu benden çok seviyor. Resmen köpeği kıskanıyorum. Nasıl kendimi ondan daha çok sevdirebilirim diyor.
İmkansız. Abi San Bernard. Kimse baş edemez.
Vallahi kardeşim çok doğru söyledi Pascal. Yani öyle bir sevimli köpek, öyle tatlı bir şey ki. Yani Brad Pitt'i getir, Saint Bernard'ı geçemez yani. Herkesten daha sevimli hayvan ya. Biraz salyalı ama olsun. Bir de kadınlar bayılıyor ona. Kadınların çok sevdiği türlerden bir tanesi.
Evet abi. Ama Kadir.
Ha.
Hakikaten ya. Çok sallıyor ya.
Çok çok benim bir arkadaşım da vardı. Bir de böyle kafayı lop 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 yaptığı zaman canına okuyordu ortalığını ama yani yapacak bir şey yok.
Ay.
Hayvanın hali tabisi böyle abi.
Evet ya.
Onun için Tunç maalesef kardeşim şey yapamazsın. Baş edemezsin yani. Ya burada da şöyle bir şey var. Senin benim salyam aksa kadın anında kapıya koyar.
Değil mi?
O Sen Bernard'ın nasıl bir salyası akıyor. Ona rağmen o salyalı hale mıncırıp duruyorlar ya. Bak köpek değil de Pascal. Bir acı hatıram var o gençliğimden, onu anlatayım ben ya.
Anlat bakayım.
Abi böyle yaş 22 falan.
Hı.
21-22 Bodrum'a gittik. Avareyiz. Para da yok, pul da yok. Çadır kurduk, kalıyoruz. Yan taraftaki kampingde de 10-15 tane İngiliz öğrenci. Onlar da çadırda kalıyor. Ondan sonra Kristin diye Liverpool'lu bir kızla bir yakınlaşma içine girdim ben. İngilizlere ilk golü ben attım yani. Ha.
Yakışır Kadir ya.
Neyse bu Kristin iyi hoş kız ama bir tane köpeği var. Saint Bernard. Hayvan bana gıcık hırlıyor. Sanki dalacak gibi ama sahibinden de tırsıyor yani.
Senin durumun ne?
Abi ben Kristin'e yürüyorum, köpek umurumda değil. Ondan sonra böyle arada bir yalandan okşamak gibi yapıyorum. Bana hırlıyor. Haklı tabii. Neyse yine bir gece saat 3 falan dedim ki bu Kristin'in çadırına gireyim ben dedim. Kalktım çadırların arasında yürüyorum. Kristin'in çadırını buldum. Kristin, Kristin dedim. Karanlıkta bir şey bana doğru diye geldi. Lan ne oluyor derken sırt üstü yere düştüm hacı.
Hey. San Bernard'ın intikamı.
Abi Hani kocaman hayvan 80-100 kilo, 100 kilo olmasa da 70-80 kilo sırt üstü yere yatırdı beni abi. Tam göğsümün üstüne oturdu. Kımıldıyorum, hırr yapıyor. Lan bir iki hoş moş dedim, tınmadı. İngiliz köpeği olduğu için hoştan da anlamıyor, duymamış. İngiliz işi hoş nasıl deniyor onu da bilmiyorum.
Anlamaz ya.
Neyse aklıma geldi o an Christina bunu severken hi puppy dog, hi puppy dog falan diye seviyordu. Tırsa tırsa hi puppy dog, hi puppy dog dedim.
<laughs> Ne yaptı peki?
Üstüme it.
<laughs> Bombaymış.
Abi sabaha kadar öyle yaptık. Sabah Bodrum'un ayazını da yedik. Neyse Kristin uyandı, bizi gördü. Ben zannettim köpeğe kızacak. Abi kız ne yapsa beğenirsin?
Ne yaptı zehirli?
Aferin benim olma, sen beni mi korudun sabaha kadar aslan oğlum benim dedi, öpücüğe boğdu hayvanı.
Ve sen?
Ben öyle kaldım Pascal. O gün anladım, Feriştah'ın oğlu olsan sen Bernard'la baş edemezsin abi. O köpekte kadınları deli eden bir hal var yani. O şey hiçbir erkekte yok. Bak ben icabında Burak Özçivit'le bile rekabet edebilirim. Ama bir sen Bernard'la asla sempati anlamında rekabet edemem yani. Sensin abi derim, yol veririm, özür dilerim, boynumu eğerim, elimi bağlarım.
Ama Kadir şöyle bir bak bakayım. Bana bak, bana bak.
Baktım.
Ne anlası var? Bak bir ben. Bak. Bak Doberman. Doberman değil mi?
Doberman değil. Senin gözler çakal gibi bakıyor. Hacı oradan kaybediyorsun sen ya.
Ama Kadir gözler kalbin aynasıdır.
Ya. Neyse hacı hadi bir güzel şarkı patlat ya.
Aragaz.
Her friki gol yapan tek program.
Oh.
Aragaz.
Tövbe tövbe.
Luna Park'ta dehşet. İngiltere'deki bir Luna Park'ta arızalanan roller coaster, yani eğlence treni bir kaza meydana getirmiş. Meydana gelen kaza sonucu 16 yolcu baş aşağı 5 saat 5 saat kurtarılmayı beklemiş.
Çok kötü ya.
Staffordshire bölgesinde yaşanan korkunç kazaya tepki yağmış. Yerden 8 metre yükseklikte asılı kalan 16 yolcu 5 saat boyunca kurtarılmayı beklemiş. Yere indiklerinde pek çoğu bilinç kaybını yitirmiş haldeymiş.
Tabii.
Sadece bir tanesi yemek yemek istemiş.
Kan şeker. Kan şeker. Geri zeka.
Abi 5 saat...
Kadir.
Ha ben ıslak istedim.
Sen ne diyorsun?
Abi 4 saat baş aşağı yarasa gibi.
Hı. Çok kötü.
Ama bir şey söyleyeceğim. İngiltere'de abi bireyin çok önemi olan bir ülkedir. Hemen müdahale etmeleri lazım. 4 saat nasıl müdahale etmemişler lan? Ne olmuş da 4 saat kurtarılmayı beklemiş?
Aa. Az kaymıştır.
Kime kaymış?
Roller coaster'ın.
Tamam ki nereye kaymış o?
Şimdi şöyle Kadir. Burada hidrolik diferansiyel var. Akü ile diferansiyel var ya. Oraya bağlı. Kondansatörler var orada. Oraya elektrik gitmemiş.
Pascal.
Efendim?
Sen ne anlarsın lan? Sen hayatında eline tornavida aldın mı acaba?
Aa Kadir.
Gerizekalı. Ha.
Ama Kadir. 14 sene ya.
Ha.
Çalıştım ben.
Nerede çalıştın?
Luna Park'ta.
Hadi lan.
Tabii.
Nerede çalıştı?
Bileciydim.
Hadi canım.
Roller coaster'da.
Gerçekten mi?
Tabii.
Fransa'da.
Evet.
Çocukken.
Abi.
Ha.
İki coaster var.
Ha.
Bir roller coaster, bir Kevin Costner.
Aman yürü git pislik ya.
<laughs>
Ben de ciddi ciddi dinliyorum geri zekalı bir şey anlatıyor diye ya. Büyük geçmiş olsun efendim.
Ha.
Arkadaşlara büyük geçmiş olsun diyoruz. Hiç böyle şeylere bilmiyorum. Bundan sonra da asla bilmeyeceğim. Daha da bir tırsmış vaziyetteyiz yani.
Tabii tabii. Sarsın.
Aman.
Aragaz.
Eli işte, gözü oynaşta olan program.
Pascal.
Yes bro.
Türk kadınlarının hayatlarındaki olmasını istedikleri yani erkeğin özelliği belli olmuş.
Ben miymiş?
Yok, isim vermemişler Pascal. Yani ama seni de işaret etmiş olabilirler, bilmiyorum. Belki beni yani.
Kadir zaten erkek demiş. İki ihtimal. Ya sen ya ben.
Kardeşim benim ya. Daha genel geçer özellikler söylemiş Türk kadınlar. Bak, ideal erkeği şöyle tanımlamışlar.
Söyle bakayım.
Romantik, karizmatik, sadık, dürüst, çekici.
Hı? Ben. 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 Yok artık. Daha neler ya?
Yahu bakınız hanımefendiler, çok affedersiniz de bunların hepsi bende olsa zaten benim bu dünyada sizle ne işim olur?
<laughs>
Ben affedersiniz giderim Angelina Jolie'yi kafalarım, Scarlett Johansson'u kafalarım efendim. Doğru muyum? Ha.
Kadir, bende hepsi var.
Bu dürüstlük sana pek uymadı be Pascal.
Hadi lan.
Sen kızlara ayak üstüne 40 yalan atıyorsun lan. Benim anlamadığım bir şey var abi.
Ne anlayamıyorsun?
Bak şimdi hanımlar, siz gerçekten erkekten romantik, karizmatik, sadık, dürüst ve çekici olmasını istiyorsunuz, tamam da siz ne koyuyorsunuz?
He? E?
Masanın üstündeki ne? Onu görelim.
Ah, ah.
Ha.
Bana böyle gel.
Tabii abi.
Ha? Sorun yok.
Sende ne var onu bir söyle.
Ben söyleyeyim mi?
Yok abi sen söyleme, kapatırlar bizi çünkü sen ne söyleyeceğini biliyorum ben senin ne söyleyeceğini.
Ya Kadir, bazen var ya korkuyorum. Beni çok iyi tanıyorsun.
Ha, biz ideal kadını tanımlayalım mı Pascal?
Ben tanımayayım.
Tamam sen tanımla Pascal. İdeal kadın nedir abi? Söyle, nasıldır?
Abi nefes alsın. Yeter.
İşte bak, canlı olsun diyor. Oksijen <laughs> alsın, karbondioksit versin diyor.
<laughs> Evet. O bile fazla ya.
Yok artık.
Abi fotosentez o bile yeter.
Evet Pascal, vallahi senin için endişelenmeye başlıyorum lan. Ne olacak senin bu halin ya?
Beni böyle sev. Hadi başka bir şey istemez.
Hanımlar, idealimizdeki kadın şu. Kendine iyi baksın yeter. Vallahi. Güzel olsun çirkin olsun bunlar boş. Havası olsun.
Ondan sonra bir yumuşatıcı etkisi olsun. Kendine iyi baksın. Öyle değil mi abi? Değil mi Pascal?
Kadir, hava önemli değil.
Hı.
Ben hava sokarım.
Ya 2 dakika ciddi olalım be abi. Bir şey diyoruz ya.
Ama ciddi ya.
Hayat ya ciddi ol ne olur. Bak saç öyleymiş, yüzü böyleymiş, kilosu azmış. Çok. Bunlar bir yerde boş. Havan, doğal, naturandan bir karizman, bir havan olacak. Efendim diyeceksin ki hava dediğin ne? Bilmiyorum ama değişik bir halin olacak. Fark edilir bir hal olacak ya.
Havalı Kadir.
Ha.
Burada işte.
Lan senle de 2 dakika akıllı üstü bir şey konuşamayacağız ya.
Pardon, pardon, pardon.
Allah. Ben ne 100 kilo kadınlar gördüm, baktığın zaman gözünü alamıyorsun yani.
Kadir be. Sen de neymişsin be?
Abi cidden niye? Havası var. Hatunun havası var. Ben havasına hastayım. Bundan sonra benim için boydur, kilodur. Ha ayak güzel olsun, bakımlı olsun ayrı. Ondan sonra yani ha.
Kadir, bu ayak güzeldi. Ölçün ne?
Şimdi hayatım pide gibi ayak olacak. Bafra pidesi gibi çıtır çıtır yiyeceksin ya.
O nasıl oluyor?
Google yaz Bafra pidesi. Bak anlarsın ya, ince böyle güzel. Her aklım sana mı vereyim?
Ya.
Güzel yani, çıtır çıtır düzgün parmaklar, kemiksiz falan öyle.
İnce.
Güzel güzel yani. Güzel ayak hastası.
Tamam.
Aragaz.
Felsefenin dibine vuran program.
Madem gireceğiz kabire, değil mi abi?
Paraları çalınmasın diye havaya fırlattı. Kapkaççıların saldırısına uğrayan HK zarftaki 37 bin lirayı havaya saçtı. Kapkaççılar para toplamakla vakit kaybetmemek için kaçtı. Hüseyin K bu yöntemle 8 bin lirasını kurtardı.
<laughs> 20, 29 gitmiş.
Ama bir şey söyleyeceğim, hepsi gidecekti hacım.
8 at bari.
Hay bari ya bir de bırak da etrafta o parayı toplayanlar da versinler bari babaya yani. Baba durumunu izah edince. Sen olsan verir miydin Pascal?
Hayatta.
Arkadaşım biz şöyle bir sahneye şey olmadık ki hiç canına yandığımın. Ha tabii sen kapkaççıya kaptırmadığın gibi adamları da üstüne para da alabilir yani, böyle bir şansı da var.
Döverim Kadir. Ararım da.
Yalnız bu güzel yöntemmiş ha bak. 29'u kaybetti, 8'i aldı. Kapkaççı hepsini alacaktı. Yine Hüseyin'de var ya topaç gibi kafa var.
Bak Kadir. Sana bitiyor abi.
Ha.
Mesela param var.
Ha.
Tamam mı abi?
Ha.
Hepsinin bütçede koyma.
Ha.
İkiye böl.
Ha.
Seni soydular mesela.
Ha.
Öbürünler.
Ha. Bak çok güzel yöntem.
Değil mi?
Evet bravo. Zaten bu devir artık kredi kart devri, çok parayla da dolaşma.
Evet.
Değil mi asıl önerimiz? Geçmişler olsun Hüseyin abimize.
Aragaz.
Her friki gol yapan tek program.
Oh.
Aragaz.
Tövbe tövbe.
Pascal.
Kadir.
Dinleyici soruları var. Dilber Hoca'ya gelmiş abi.
Büyük başkan nerede?
Büyük Başkan Sen Thunderbolt Tayland'da futbolcu bakmaya gitmiş abi.
Taylan ne alaka?
Bilmiyorum abi, bakacağız, gelince anlatacak. Dilber Hocam nasılsınız?
Cehaletle savaş halindeyim Kadir.
Hocam çok takdir ediyorum ya.
Takdir eden yerlerin dert görmesin.
Sağ ol hocam inşallah.
Dilber Hocam siz bilim adamı kimliğinizin yanında aynı zamanda dünyaca meşhur bir cilt bakım ve güzellik uzmanısınız değil mi?
Tabi öyleyim yani, bana zımpara gibi cilt ver, 2 ayda sana teleme peyniri gibi yaparım. Allah'ıma bin şükürler olsun.
Yakışır hocam.
Monşante canım.
Size bu minvalde gelmiş sorular var. Bayan dinleyicilerimizden gelmiş. Hocam ilk soru Sinem'den. Son zamanlarda saç tellerim çok sertleşti. Yumuşak olması için ne yapmalıyım, ne önerirsiniz diyor.
Saça uygulanan kimyasallar, jöleler falan haliyle tabi saçı yıpratıyor yani. Saçını boyatmadan bir gece önce bak iyi dinle, Hindistan cevizi yağını mikrodalgada eritip saçlarına sür. Gece uyu, ertesi günde boyat. Yani derin nemlendirici bakım yap, dediğim gibi unutma. Pavyon konsomatrisi gibi saçın olur fırfır böyle yani.
Hocam ben Arap sabunuyla yıkıyorum. Saçlarım çok güzel yumuşuyor. Ne dersiniz?
Ne Şam'ın şekeri ne Arap'ın yüzü Kadir.
Hocam ayıp oluyor.
Sen Arap mısın?
Değilim de. Kadir harbiden arındım ben ya. Niye?
Abi abartıyorsunuz ama siz de yani. Ne desek alınıyorsunuz kardeşim. Yanınızda siyah diyemiyoruz, Arap diyemiyoruz, onu diyemiyoruz. Az biraz kalender olun ya.
Haklısın abi.
Evet. İkinci soru bir yine bayan dinleyicimizden, adını yazmamış, Niki var. Senden sonra.
Vay mesajlı nick.
Evet, senden sonra soruyor hocam. Ne yaparsam yapayım genişlemiş gözeneklerden kurtulamıyorum. Onları daraltmanın yolu nedir hocam diyor.
Mümkün değil. Bir kere gözenek folloş olmuşsa daralmıyor Kadir. Yani bunun için kremler falan var ama hepsi hava gazı yani.
Anladım. Bir diğer soru, bikini bölgemdeki batıklardan çok rahatsızım, nasıl kurtulabilirim?
Anlamadım ben bunu.
Ben de anlamadım.
Ben anladım.
Bir Allah aşkına sus, biz de anladık. Daha şimdi yani Allah nasıl izah edeceğiz değil mi hocam?
Genel olarak tabii kıl dönmeleri için tavsiyem toplu iğneyi çakmakla ısıtıp kolonya ile sildikten sonra ucuyla dönmüş kılı çıkaracaksın yani. Bunu da tarihte ilk vuranlar Babillerdir.
Hocam bu hiç bilimsel olmadı ama bunu berberler yapıyorlar ya.
Bana da yaptılar. Vallahi yüzümde kil buldum.
Aman abi lütfen yeter, vallahi yeter. Dermatolojik sorularınız için efendim Dilber hocamıza müracaat edebilirsiniz. Pascal_Kadir Twitter adresini kullanabilirsiniz. Hadi bugünlük noktayı koyalım. İşiniz gücünüz rast gitsin. Tabancanızdan ses gitsin. Efendim bu arada Pascal neydi Instagram adresin?
P numara 21.
Benimki de Kadir Çöpdemir'di.
Çok demir.
Yarın kaldığımız yerden devam edelim.
Evet.
Paka paka.
Bye bye.
Pascal.